Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdim. altmış yedinci bölüm çekimlerinden Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yeni görüntüleri geldi. Hayranları tarafından Yalı'dan görüntülenen Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerini sizler için takdim ediyorum. Sevilen çiftin e, Yalı'dan e, set çekimleri olduğu için görüntüleri geldi. Yalı'dan set biter bitmez çıkan Afraa Saraçoğlu'ndan yeni görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Sizler de Yalı Çapkını setinden gelen kamera arkası görüntüleri, bugünden olan yepyeni paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.